Aç kapıyı polis! Yat yat yat. Yat yat yat!
Mersin merkezli on dört ilde gerçekleştirilen operasyonda suç örgütü kurmak şartıyla nitelikli dolandırıcılık, rüşvet ve resmi belgede sahtecilik yaptığı iddia edilen yüz üç kişi gözaltına alındı. yedi kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Şahısların kamu kurum ve kuruluşlarını yaklaşık yüz milyon lira zarara soktukları tespit edildi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Emniyet Müdürlüğü ekipleri paravan şirketler kurarak nitelikli dolandırıcılık, rüşvet ve resmi belgede sahtecilik yapan şahıslara yönelik çalışma başlattı. Teknik fiziki takip yapan ekipler çok sayıda şüpheliyi belirlerken yirmi sekiz paravan şirket kurulduğu kamu kurum ve kuruluşlarını dolandırdığı belirlenen şahıslara yönelik operasyon yapıldı. üç yüz polisin katılımıyla Mersin merkezli Adana, Antalya, Aksaray, Diyarbakır, İstanbul, Hatay, Bursa, Kayseri, Muğla, İzmir, Malatya, Eskişehir ve Van'da belirlenen yüz on beş adrese eş zamanlı şafak baskınları düzenlendi. altı kamu çalışanının da bulunduğu on kişi gözaltına alınırken beş tabanca, iki tüfekle birçok şirkete ait fason ajandalar ele geçirildi. Şahısların sigortalı gösterme karşılığında kişi başı dört yüz altı yüz arasında aylık para aldığı, prim borçlarını ödemeyerek kamuyu on sekiz milyon zarara uğrattıkları, sigortalı gösterilen şahısların sağlık hizmetlerinden faydalanarak emekli primi gün sayısını doldurdukları ve emekli oldukları anlaşıldı. Paravan şirketler üzerinden sigortalı gösterdikleri kişilere yatan bin yüz altmış sekiz lira pandemi yardımını da şahıslardan elden alarak kendi aralarında paylaştıkları belirlendi. Şahıslar ayrıca kurdukları şirketleri İşkur'a bildirerek işbaşı eğitim kurslarına dahil ettikleri, işbaşı eğitimi sayesinde şahısların S G K primleri ve sağlık giderlerini İşkur tarafından sağladıkları, kurslar sonunda İşkur üzerinden paravan şirketlere bir milyon altı yüz on bin lira ödeme yapıldığı tespit edildi. Hakkında gözaltı kararı bulunan yedi kişiyi arama çalışmaları sürerken, gözaltına alınan elli iki kişinin ise ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılacağı öğrenildi.